Önümüzdeki günlerde sizi neler bekliyor? Senin niyetine 3 kart çekeceğim. Bakalım önümüzdeki günlerde sizi bekleyen unsurlar nelerdir? Ben bunu incelerken siz de abone olun, beğeni butonuna basın arkadaşlar. Alma verme dengesini koruyalım. Bu çok önemlidir. Önümüzdeki günlerde sizi neler bekliyor? Tam da 3 kart gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Önümüzdeki günlerde sizi bekleyen, geçmişte size adaletsizlik yapan biri önümüzdeki beşli bir vakitte, önümüzdeki günlerde beşli bir vakitte evren tarafından bir sıkıntı yaşayacaktır. Önümüzdeki günlerde maddi konuyla alakalı mücadeleniz neyse başarı elde edeceksiniz. İşinizde yükselmek mi istiyorsunuz? Yükseleceksiniz. İşe mi girmek istiyorsanız gireceksiniz. Şu an işsizseniz siz iş bulacaksınız Yüce Rabbimin izniyle. Biraz sinirlerinize önümüzdeki günlerde hakim olacaksınız. Kesinlikle sinirle, öfkeyle hareket etmenin sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Öfkeli bir şekilde hiçbir konuda hareket etmeyin. Önümüzdeki günlerde çok güzel günler sizi bekliyor. Bireysel ve özel açılım isterseniz de özelden ulaşabilirsiniz. Unutmayalım ki bu baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Kendinize çok iyi bakın. Yüce Yaradan hem yar hem de yardımcınız olsun.